Teste devam ediyoruz. DJI Mic Mini şelaleden Manavgat merkeze doğru ilerliyorum. Vizörüm açık. Şu anda vizörümü komple kapattım. Mono -12 gain. Bu sefer DJI Mic Mini'nin üstündeki dead cat yukarıya doğru bakıyordu. Yani çene kısmından şöyle vizöre doğru bakıyordu. Tam ters çevirip bu sefer mikrofon kısmını, dead cat kısmını çene pedine doğru, yani boynuma doğru indirdim arkadaşlar. Bakalım böyle nasıl ses kayıt yapacak. Gürültü engelleme özelliği düşükte. Ne yüksek ne kapalı. Hava hafiften kararıyor. Saat 6'yı 7 geçiyor şu anda. Şöyle sağ solu göstereyim size. Bunlar test videoları. Hani merak edenler için DJI Mic Mini nasıl ses kayıt yapıyor? Oldukça fazla merak eden var. Dediğim gibi güncel bir mikrofon şu anda yeni yeni piyasaya dağılıyor. Yabancılar bayağı bir inceleme yapmışlar ama hani Türk kullanıcılarda böyle aşırı derecede fazla yok. Genellikle halen ya DJI Mic 2'yi kullanmaya devam ediyorlar, onu tercih ediyorlar ya da kablolu mikrofon takıp o şekilde kayıt alıyorlar. Mic Mini'yi merak edenler için bu videolar oldukça yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda tek mikrofonla, kaskın içerisindeki tek mikrofonla kayıt almaya devam ediyorum. -12 gain'de bile halen yüksekse ses, yani ağzımın kenarına geliyor ya nispeten böyle 1-2 santim mesafede şu anda ağzımın kenarında, dead cat aşağı bakmasına rağmen böyle 100 kilometre hızların üzerinde işte patlama, rüzgar sesinde uğultu çıkıyorsa şu yanak pedinin kenarına, içerisine gömülebilir arkadaşlar bunlar. Eğer kaskınızdaki yanak pedi buna müsaade ediyorsa onu da yapacağım. O şekilde de bir yüksek hızlarda test etmeyi düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi çünkü bu mikrofon benim bundan sonra ana mikrofonum. Bunu en iyi hale getirmek için her şekli deneyeceğiz. Amacım işte DaVinci'de edit yapıyorum dediğim gibi DaVinci'de bundan sonra ses editiyle uğraşmak istemiyorum. Ona zaman ayırmak istemiyorum çünkü bayağı bir zamanımı alıyor. Ne kadar hızlı bir bilgisayara sahip olsam da, yani bayağı güçlü bir bilgisayara sahibim. Ses editlemek bilgisayarın işlemcisini ve ekran kartını bayağı yoran bir iş. Yani görüntü editlemek çok daha basit, öyle söyleyeyim size. Şu anda vizörümü komple açtım. Dışarıdan sesler nasıl geliyor onları da bir duyalım. Bir süre konuşmayacağım. Böyle sağdaki soldaki araçların sesleri geliyor mu? Beraber bir dinleyelim. Çünkü ben o seslerin bir miktar gelmesini istiyorum dediğim gibi. Yani dış ortamdan tamamen izole, sadece benim konuştuğum, motorun bile sesinin gelmediği bir ses kaydı istemiyorum.
O şekilde bir ses kaydını evde kanepede de yaparız arkadaşlar. Motora niye biniyoruz o zaman, değil mi? Vizörüm komple açık. Mic Mini'nin mikrofonu şu anda çene pedine doğru, kaskın çene pedine doğru aşağı doğru bakıyor. Şu anda belki bir önceki videoya göre motor sesini daha fazla aldığını düşünüyorum. Eve gidince bakacağım ben o ses kalitesine. Çünkü aşağı doğru dönük ve aşağıdan gelen sesleri daha fazla alıyordur şu anda. Ne kadar çene pedi olsa da, böyle boğazıma kadar gelen bir kaskımın çene pedi olsa da sonuçta ince bir kumaş o. Bu bir tercih mesela. Yani kaskın içerisinde şöyle yanak pedinin içerisine doğru sağa doğru mu bir kayıt alacaksınız çevirip yukarı doğru mu baksın vizör açıldığında, hani vizörden dışarıdan gelen sesler, rüzgar sesi, işte araç sesleri vizörden mi gelsin? Yoksa aşağı çevirip bu aşağıdaki motorun biriktirdiği ses böyle çene pedinize doğru vuran ses mi gelsin kayda? Bunları deneme yanılma yöntemiyle siz de bulabilirsiniz. Kendi kaskınızda, kendi motorunuzda. Ben de şu anda deniyorum sizin yapacağınız gibi. Yani optimum bir hani şu şekilde yaptım, işte her kaydı süper bir şekilde alıyorum diyebileceğiniz bir kayıt yöntemi yok gibi. Bunu deneyerek motor sesini almak istiyorsanız işte çift mikrofon olur. Bu mikrofonun deadcat'i aşağı doğru bakar. Hatta çene pedine böyle mıknatısla yapıştırırsınız. Aşağıda kalır. Sizin konuşmanızı almaz ama aşağıdan gelen seslerin tamamını alır gibi düşünün. O da bir yöntem. Mikrofonu evire çevire sağda solda kaskın içerisine gizleye gizleye optimum noktayı bulmak lazım. Şu anda çok düşük hızlarla seyahat ediyorum. Aşırı bir rüzgar yok. Vizörüm açık olmasına rağmen Demokrasi Bulvarı'ndan ilerliyoruz. Şuradan sola döneceğim. Sinyalimi verdim. Bu da yine kısa bir video olacak. Dead Cat aşağı doğru bakarken sesi nasıl kaydettik? Beraber bir izleyelim. Bu videoları böyle sırayla tek tek izlersiniz arkadaşlar. Eğer bu mikrofonu merak ediyorsanız. 450 MT'yi merak edenler zaten izliyordur. Hadi bu videoyu da burada bitirdim. Dead Cat aşağı doğru bakıyor. Direkt çene pedinin üstünde, yanak pedinin yanında aşağı doğru bakıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.